İyi günler. Bugün Kıbrıs'la ilgili ikinci belgeseli çekeceğim. Yani öyle diyeyim. 1960 sonrasını. 1960 sonrasında İngiltere Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulmasını Türkiye ve Yunanistan'la beraber kabul edince Londra ve Zürich anlaşmalarıyla beraber bölgeden çekiliyor ve Türk tarafının başkan yardımcısı seviyesinde Doktor Fazıl Küçük, Rum tarafında Makarios başkan seviyesinde temsil edildiği, mecliste milletvekillerinin nüfusu orantılı olarak dağıtıldığı ve bakanlıkların da 7'ye 3 olması lazım seviyesinde ayrıldığı bir Türk-Rum koalisyonu kuruluyor. Fakat Makarios bundan memnun değil. Güney Kıbrıslılar bundan memnun değil. Çünkü adamların asıl hedefi Enosis ve hep bundan şikayet ediyor. Bunun yönetilebilir olduğunu düşünmediğini söylüyor Makarios ve 63'te anayasayı askıya alıyor. Bu Kıbrıs anlaşmalarını oluşturan anayasayı askıya alıyor ve Rumlar tek taraflı yönetmeye başlıyor. Rumlar tek taraflı yönetmeye başlayınca Türkler kendi enklavlarında, kendi bir tür korumalı bölgelerinde diyeyim, ayrı ayrı yaşamaya başlıyorlar. Hatta Lefkoşa'da da öyledir. Yeşil Hat da oradan gelir. Türklerle Rumların Lefkoşa'daki ayrımını belirten bir askerin çizdiği, yeşil kalemle çizdiği hat olduğu için Yeşil Hat Kıbrıs Harekatı sonrası değil, 60'lardaki bu ayrımla beraber, 63 sonrasındaki gerilimle beraber oluşmuş bir hattır. Hatta adaya Birleşmiş Milletler asker de yolluyor. Adada Türk ve Rum askerleri de var 60 anlaşmalarına göre. 650 kadar Türk askeri, 950 olması lazım. Rum askeri var. Yani Yunan askeri var. Rum diyemeyeyim. Yunanistan'dan gelen alay var diyeyim. Ve adada büyük bir gerilim başlıyor. Tabii teftiş operasyonları var EOKA'cıların. Grivasların, daha sonra Samsonlar da işin içine devreye girecek. EOKA B'cilerin. Hatta meşhur 1963'te olması lazım. Kanlı Noel var. Adadaki Türk subayının, yanılmıyorsam tabip subayının ailesi bir banyoda, küvette öldürülerek çok vahşice öldürülüyor. Bir sürü olay gerçekleşiyor ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki de temel gerilim nedenine dönüşüyor Kıbrıs meselesi. Tabii Kıbrıs'a harekat düzenlemeyi düşünüyoruz ama iki yerde bize engel çıkıyor. Birincisi Amerikan engeli. Meşhur Johnson mektubu, İsmet Paşa'ya yönelik, başbakan o dönem İsmet Paşa, ona yönelik çok ağır diplomatik nezakete, hatta müttefik iki devletin ilişkilerine hiç yakışmayacak seviyede ağır bir dil kullanıyor. Başkan Johnson. Tabii bu Türkiye'de çok büyük tepkiye neden oluyor. Hatta Türkiye'deki Amerikan aleyhtarı, 60'lardaki Amerikan aleyhtarı çizginin temel nedenlerinden biri bu Johnson mektubudur. Bayağı bir etkisi vardır. Türkiye'yi hayal kırıklığına da uğratıyor. Yani çünkü o döneme kadar 50'den itibaren Türkiye ile Amerika'nın ilişkileri gayet iyidir. Hatta 47-48'den itibaren İyi ilişkilere sahip. Bazı pürüzler tabii ki var ama bu çok ağır geliyor. İkinci problem teknik nedenler. Çıkarma gemimiz yok. Daha da kötüsü çıkarmaya hazır bir know-how'ımız, bilgimiz, argemiz ve askeri tecrübemiz yok. Çünkü çıkarma çok özel bir iştir. Biz denizci bir millet değiliz. Biz karacı bir milletiz genel itibariyle ve deniz operasyonu en son Girit Harbi'nde falan yapmışız. Yani 1660'larda, 69'da Fazıl Ahmet Paşa falan Girit'te çıkarma yapmış. Hafızam yanıltmıyorsa, başka varsa da unutmuş olabilirim ama çok nadir ve eskidir yani Türkiye'nin amfibi operasyonları. Çıkarma gemisi almak yanında hatta şehir hatları vapurlarını kullanalım falan diyenler bile vardı yani. Böyle enteresan fikirler de çıkıyor. Çünkü gemiye ihtiyaç var. Çok ciddi gemiye ihtiyaç var. Ama işin teknik düzeyinde şu gerçekleşiyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Harbiye'de, Harp Akademilerinde çıkarma, amfibi, erken birleşme, deniz kara ortak operasyonu ile ilgili bir sürü tez yazılıyor ki ilgili çıkarmaya hazırlık yapılabilsin. 1970'ler tabii buhranlı dönemler. Genel olarak dünyada da buhranlı, Türkiye'de de çok buhranlı. Sağ sol kavgalarının, siyasi çekişmenin böyle esmer günleridir yani. 1970'ler Türkiye tarihi için genel olarak esmer bir dönemdir. Belki tek mutluluk verici olaylardan biri zafer havası veren Kıbrıs Harekatı'dır. Olay şöyle gerçekleşiyor. Samson ki EOKA'cıdır. Makaryos'u, Kıbrıs Devlet Başkanı olan Makaryos'u darbeyle indiriyor. 15 Temmuz 1974'te gerçekleşiyor. Bunun üzerine Türkiye kırmızı çizgilerin aşıldığını, garantör devlet olarak müdahale edeceğini bildiriyor. İngiltere yanaşmıyor. Ecevit Erbakan hükümeti. Ama bizimkiler bu sefer hazırlıklı ve iddialı ve 20 Temmuz 1974'te, yani 5 gün sonra, darbeden 5 gün sonra Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşiyor. 3 gün sürüyor. Harekatın sonunda Girne'den giriş yapan Türk ordusu Lefkoşa'dan çıkıyor. Dar bir koridorda, adanın %3'ü kadar bir de koridorda kontrol sağlanıyor. Bir köprü başı tutuluyor yani kelimenin tam anlamıyla. Birinci harekatın ilginç sonuçları vardır. Birincisi, Yunanistan'da albaylar cuntası çökmüştür. Demokrasiye geri dönülmüştür. Karamanlis dönmüştür. İkincisi, Kıbrıs'ta Nikos Samson darbeci hükümet çökmüştür. Ülkeden kaçmak zorunda kalan Makarios geri dönmüştür. Yani Makarios şeye geri dönmek zorunda kalmamıştır. Geri dönmüştür Kıbrıs'a.
Bu iki sonucu Batı için olumludur. Çünkü bu iki, yani Kıbrıslı Rumlar ve Yunanistan demokrasiye geri dönmüşlerdir. Bu şey için iyidir. Batı için olumlu haberdir. Belki dünya geneli için de iyi haberdir. Çünkü demokrasi daha iyi bir rejim. Tartışmasız. Türkiye'nin de akan kanı durdurması bakımından çok negatif tepki gelmemiştir birinci operasyona. Fakat birinci operasyondan sonra Cenevre'deki görüşmeler sırasında iki taraf uzlaşamamıştır. Türkiye'nin teklifleri vardır ama Rum tarafı bunu kabul edememiştir. Bu iki nedendendir. Birincisi yeni kuruldukları için gelir gelmez Kıbrıs'ı Türklere verdiler imajı. İkincisi yani kendilerinin de çok Türkiye'ye toprak verme, daha doğrusu Kıbrıs Türklere toprak verme niyetli oldukları kanaatinde değilim. O dönemin Rum ismi de müzakereci gene Klerides'tir. Böyle bir enteresan tarafı var. Denktaş da Klerides de hukukçudur ve hayatları boyunca sürekli karşılaşmışlardır. Böyle bir enteresan tarafları vardır. Siyasi rekabetleri ve mücadeleleri dışında müzakere, mücadele, dostluk, Denktaş'la Klerides'in hayatı bayağı böyle incelenmeye değerdir. Hayatlarının bir sürü safhasında karşı karşıya geliyorlar. Bir sürü safhasında da beraber oluyorlar. Böyle ilginç bir ilişkisi vardır Klerides'le Denktaş'ın. İkisi de vefat etti tabii. Bu gerçekleştikten sonra anlaşamıyorlar ve Türkiye ikinci operasyonu, meşhur Ayşe tatile çıksın sloganıyla Turan Güneş'in kızı Ayşe, Turan Güneş Dışişleri Bakanı İsviçre'de bulunuyor o sırada. O sloganla beraber Türk ordusu harekete geçiyor ve adanın %36'sını ele geçiriyor. Meşhur Kıbrıs Harekatı'nın ikinci safhası. İkinci harekat olumlu karşılanmıyor dünya genelinde. Olumsuz bakıyorlar. Ve Kıbrıs Rum kesiminin Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla meşru devlet olarak kabul edildiği ve Maraş'ın demilitarize edilmesi vesaire gibi konularda Birleşmiş Milletler'in aleyhimize aldığı kararlar oluyor. Ve Güvenlik Konseyi barış gücünün istihdam edilmesini istiyor. Hala devam ediyordur. Barış gücünün parasını da büyük ölçüde hala şey öder. Güney Kıbrıs'ta Yunanistan öder. Böyle bir taraf var çünkü barış gücünün orada kalmasını istiyorlar. Türkiye'ye karşı önlem olarak düşünüyorlar barış gücünü. Tarafsız bir arabulucu güç gibi düşünüyorlar. Ve sorunun devam ettiğini göstermek açısından Yunanistan istiyor bunu. Türkiye artık kan akmadığı için barış gücüne gerek olmadığını düşünür. Bu hala tartışma konusudur şeyde, Birleşmiş Milletler nazarında. Neyse 75'te Türk Federe Cumhuriyeti kuruluyor. Fakat her türlü barış anlaşması için iki taraf da anlaşamıyor. Tabii şu var, Ortak devlet kurmak çok kolay bir şey değil. Ve ortak devlette iki taraf birbirine güvenmiyorsa ki burada dili, dini, kültürü ayrı iki toplumdan bahsediyoruz. Yani din birliği yok. Biri Hristiyan, biri Müslüman bir toplum. Dil birliği yok. Biri Grekçe, biri Türkçe konuşan bir toplum. Bunları aynı çatı altında birleştirmek çok kolay bir şey değil. Türkler sayıca az olduğu için mümkün olduğunca federe devletin, entitelerin, yani Türk Federe Devleti'nin yetkisinin geniş, federasyonun ana çatısının yetkisinin az olmasını istiyor. Rumlar da tam tersi adayı biz yönetebiliriz umuduyla federasyonun ana çatısının güçlü olmasını istiyorlar ve sürekli bir anlaşmazlık gerçekleşiyor. Bu anlaşmazlığın sonucunda Türkiye bir adım daha ileri atılmasını uygun görüyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı ilan ediyor. Bağımsızlığı ilan ediyor. Türkiye bunu tanıyor. Yani Kıbrıs Türklerin bağımsızlığını tanıyor. Güney Kıbrıs tabii bunu tanımıyor. Birleşmiş Milletler tanınmaması ile ilgili bir karar alıyor. Pakistan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıdığı halde kararını geri çekmek zorunda kalıyor. Çünkü BM kararına aykırı hareket etmek istemiyor. Orada Pakistan'ın pek yapabileceği bir şey gözükmüyor. Müzakereler Avrupa Birliği meselesinden sonra daha da artıyor. Çünkü Güney Kıbrıs, Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla 92'de adaylığa başvuruyor. 97'de müzakerelerin başlamasına karar veriliyor. Orada şöyle bir mesele ortaya çıkıyor. Türkiye'ye eğer bir referanduma gitmeyi kabul edilirse Güney Kıbrıs'ın adaylığının üyeliğe dönüşmeden durdurulacağını ve yeni devletin AB'ye sokulacağı söyleniyor. Fakat 2002'de o toplantıya Denktaş da gitmişti yanılmıyorsam. Türkiye o kararı vermiyor, kabul etmiyor. Bunda tabii çok geçiş döneminin olmasının da etkisi var. Tam AK Parti'nin seçimi kazandığı fakat aradan 20 gün bile geçmemiş yeni hükümetin kurulmadığı, ara geçiş sürecinde dışişlerinde devir teslimin olmadığı böyle tam bir ara geçiş döneminde o geçici hükümetin, geçici hükümet derken seçimi kaybetmiş olan DSP hükümetinin, Ecevit hükümetinin AK Parti'ye hükümeti devretmek üzere olduğu geçiş anında bu karar alındığı için bizim dışişleri çok olumlu bakmıyor. Bunun üzerine 2003'te Avrupa Birliği ile Güney Kıbrıs arasında katılım ortaklığı anlaşması imzalanıyor ve Güney Kıbrıs'ın katılacağı kesinleşiyor. 2004'te biz son dakika şeyiyle Annan planını kabul ettik. Yani Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Annan planını referanduma götürmeyi kabul etti. Fakat sonuç ne çıkarsa çıksın aslında Güney Kıbrıs'ın Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla AB'ye gireceği kesinleşmişti.
Ve Türk tarafı evet vermesine rağmen %65'e yakın evet vermesine, Rum tarafı da %75'e yakın hayır vermesine rağmen Güney Kıbrıs anlaşma imzaladığı için sadece bir hafta sonra 24 Nisan'da yanılmıyorsam şey oldu. 24 Nisan 2004'te referandum oldu. Bir hafta sonra 1 Mayıs 2004'te AB'ye girdi Güney Kıbrıs Rum kesimi. Orada tabii iki etken daha var. Devlet başkanı olan Papadopoulos'un, ki Disili'dir, milliyetçi bir partidir Disi Güney Kıbrıs Rum kesiminde. Özür dilerim, Dikolu'dur. Disi merkez sağı, liberal merkez sağdır Disi. Diko milliyetçi merkez denilebilir. Tam merkezde. Bir de Akel vardır. O sol. Hatta koyu soldur. Üç büyük siyasal güç var. Diko, Disi, Akel. Akel solda. Akel Kıbrıs'ta barışı savunduğunu iddia etmesine rağmen Annan planına karşı çıkıyor. Papadopoulos zaten karşı çıkıyor. Milliyetçi bir partinin lideri, Diko'nun lideri olarak karşı çıkıyor. Bir tek Disi, Klerides'in partisi destek verdi. Fakat Disi'nin de şanssızlığı şuydu. Disi bir merkez sağ parti. Muhafazakar eğilimleri olan, liberal eğilimleri olan bir parti. Tabanında dindar Hristiyanların da yer aldığı bir parti Disi. Orada da Kıbrıs Kilisesi ön plana çıktı. Hrisostomos, altın dişi demektir. Altın vaaz veren gibi bir anlamı vardır. Hrisostomos, altın ağızı demek evet Rumca. Kıbrıs Rum Kilisesi kesinlikle anlaşmaya karşı çıktı. Yani Disi kendi tabanını da konsolide edemedi. Kıbrıs Rum Kilisesi çok bahsedilmez ama hala Rum kesiminde çok etkindir ve siyaset üstü bakılır. Onun cevaz vermediği bir anlaşmayı Kıbrıs Rumların kabul etmesi çok kolay değil. Sadece dindar Rumların değil, dindar olmayan Rumlarda dahi Kıbrıs Kilisesi'nin, metropolitliğinin çok ciddi etkisi var ve anlaşma geçmedi ve Kıbrıs Rum kesimi Avrupa Birliği'ne girdi. Türkiye, Türk tarafına yönelik ambargolar da kalkmadı. Tabii Kıbrıs Rum kesiminin AB'ye girmek gibi eline diplomatik bir silah alması olayı daha da zorlaştırdı. Yani barış niyetini daha da zorlaştırdı. Çünkü Güney Kıbrıs'ın mevcut statükodan çok rahatsız olduğu kanaatinde değilim. Yani adanın Kuzey Türkler tarafından kontrol altında, onların deyimiyle söylüyorum. Tabii biz bu tabiri kabul etmiyoruz. İşgal altında olduğunu iddia ediyorlar ama bundan çok da rahatsız oldukları kanaatinde değilim. Ve o süreç devam etti. 2017'de Bürgenstock'ta bir daha Annan planına benzer bir çizgide belli farklılıkları olan bir müzakere yürütüldü. Fakat ondan da sonuç alınamadı. Yani iki taraf anlaşamadı ve Türkiye 2017'den sonra, Bürgenstock'tan sonra tavır değişikliğine gitti. Artık federe planla, federasyon modeliyle barış anlaşması yapılamadığını, İki toplumun da birbirinden farklı olduğunu, bu yüzden iki ayrı devletin yan yana barış içinde fakat iki ayrı devletin var olması gerektiği anlayışını kabul etmeye başladı. Yani federasyondan çok iki ayrı bağımsız devlet üzerinde anlaşma yoluna gitmeye planladı. Tabii Rum kesim bunu kabul etmiyor. Yani Türkiye'nin kuzeyde bağımsız bir devlet oluşturma planını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak, yani Türkiye'nin toprağı olarak değil tabii, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak öyle söyleyeyim, anlam kargaşası oluşmasın, oluşmasını istemiyor. Çünkü bunu adanın bölünmesi ve kendinden toprak kaybı olarak görüyor. Şu safhada Kıbrıs meselesinin çok gündemde değil tabii, dünyada başka olaylar var. Ukrayna meselesi var. Gazze'de İsrail işgali var. Dünya hareketli bir dönem yaşıyor. Şu anda çok ön planda olan bir sorun değil ama dünya eğer biraz sakinleşirse ben Kıbrıs meselesinin bir kez daha masaya konulacağını ve gene tartışılacağını düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.